Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle M X C borsasında yeni kampanyayı inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Evet dostlarım, bugün sizlerle M X C borsasında yeni bir kampanyayı inceleyeceğiz. Bu benim kampanyamda diyebiliriz. Bu kampanyaya katılmak için öncelikle benim YouTube kanalıma giderek M X C videomun açıklama kısmında bir tane link oluyor. O referans bağlantısına gelip hesap oluşturmanız gerekiyor. Onu zaten birazdan sizlere göstereceğim. Sonrasında hesap oluşturduktan sonra yüz dolar bir yatırım yapmanız gerekiyor ve yüz dolarlık vadeli işlemlerde işlem açmanız gerekiyor. Sonrasında gelip bana yazdıktan sonra hesabınıza dört M X tokenini tanımlayabiliyorum. dört M X token de şu anda üç virgül bir şey değerinde M X tokeni, M X C'nin kendi tokeni, yani yaklaşık on beş U S D'ye yakın bir bonus da kazanabiliyorsunuz. Şimdi lafı daha çok uzatmadan hadi detaylara geçelim. Evet dostlarım, öncelikle gelip kayıt olma kısmına gitmek istiyorum. Gelip benim YouTube kanalımdaki M X C videomun açıklama kısmındaki linkte bir tane kayıt bağlantısı yer alıyor. Gelip oraya tıkladığınızda doğrudan size kayıt olma ekranına aktarıyor. Bu kampanyada ödülü ben size aktaracağım için gelip benim referans bağlantımla kayıt olmanız gerekiyor. Gelip buraya isterseniz mail, isterseniz telefon numaranıza veya gelip Google hesabınıza, Apple kimliğinize, MetaMask'inize ve Telegram hesabınıza gelip hesap oluşturabilirsiniz. Gelip buraya bunları girdikten sonra şifrenizi belirleyerek gelip buraya da kabul ederek hesap oluşturabilirsiniz. Ben hesabıma giriş yapıp diğer detaylar için hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hesabıma giriş yapmış oldum. Siz de kayıt olduktan sonra doğrudan hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra ikinci kısım olarak da hesabınıza yüz dolarlık bir miktar yatırmanız gerekiyor. Bunun için de gelip depozit kısmını tıklamanız gerekiyor dostlarım. Depozit kısmına tıkladıktan sonra gelip depozit kripto kısmına tıklıyoruz. Sonrasında gelip burada isterseniz kripto parayı seçebilir ama ben gelip U S D üzerinden sizlere göstermek istiyorum. U S D'yi ben gelip buradan seçtim. Buradan ağ olarak Tron T R C yirmi, Binance Smart Chain'i, Arbitrum ağını gelip bütün ağları kullanabilirsiniz. Ben gelip sizlere T R X üzerinden, T R C yirmi üzerinden göstermek istiyorum. Gelip ağ olarak da Tron T R C yirmiyi seçtik. Gelip isterseniz telefonunuzun kamerasından Q R kodu taratabilir, İsterseniz diğer türlü de hangi kripto para borsasını kullanıyorsanız hepsine mantık aynı. Gelip cüzdan kısmından çekim kısmına tıklamanız gerekiyor. Oraya gelip tıkladıktan sonra gelip kripto olarak U S D seçiyorsunuz. Ağ olarak Tron T R C yirmiyi seçiyorsunuz. Gelip buradaki adresi kopyalayıp oraya yapıştırarak yüz dolarlık bir miktarı girdikten sonra şifre işlemlerinizi tamamlayıp transferinizi M X C'ye başarılı bir şekilde yapabilirsiniz.
Gelip bunları yaptıktan sonra diğer adıma geçecek olursak da gelip sizin cüzdanınızda yüz dolarlık bir bakiye olmuş oluyor. Sonrasında gelip burada Futures kısmına gelerek U S D vadeli işlem kısmına tıklamanız gerekiyor. Burada M X C borsasında üç bin iki yüzden fazla kripto para yer alıyor. Gelip buradan da işlemlerinizi istediğiniz kripto para birimiyle yapabilirsiniz. Gelip bu arada şunu da göstermek istiyorum. Wallet kısmına geldikten sonra hemen şöyle göstereyim. Gelip sizin hesabınıza yüz dolar geldikten sonra transfer kısmına tıklayarak gelip buradan spot kısmından bakiyenizi futures kısmına aktarmanız gerekiyor. Gelip buraya miktarı girerseniz ve transfer kısmına tıkladığınızda futures kısmına bakiyeniz gelmiş olacaktır. Sonrasında futures kısmından U S D vadeli işlemler kısmına gelerek gelip burada istediğiniz kripto para birimini seçerek gelip oradaki pariteden işlemlerinizi yapabilirsiniz. Mesela Bitcoin üzerinden işlem yapmak istiyorsunuz. Gelip buradan süreyi seçebilir ve grafik araçlarını gelip buradan da yardım amaçlı kullanmak isterseniz de kullanabilirsiniz. Sonrasında gelip burada isterseniz market anlık fiyatını, isterseniz limit koyarak da işlemlerinize girebilirsiniz. Buradan cross veya izole işlemlerinize gelip de ayarlayabiliyorsunuz. Sonrasında gelip burada kaldıraç miktarına gelip girebilir. Ben on x üzerinden işlemlerimi açıyorum. on x'i onayladıktan sonra gelip buraya miktar olarak da yüz U S D girdikten sonra long veya short işleminizi açtıktan sonra işleminizi tamamlamış oluyorsunuz. Gelip bunları tamamladıktan sonra yapmanız gereken diğer bir kısım da bana gelip Telegram üzerinden ulaşabilir. Bana ulaştıktan sonra sizin hesabınıza dört M X token'i göndereceğim. M X'de M X C'nin kendi tokeni oluyor. Yapmanız gereken kısımlar bunlar. Benim videomun açıklama kısmındaki linkte bulunan kayıt bağlantısıyla hesap oluşturmanız gerekiyor. Sonrasında gelip yüz U S D'lik bir para yatırmanız gerekiyor. Bu yüz U S D'yi vadeli işlem futures kısmına transfer edip yüz U S D'lik bir vadeli işlem açtıktan sonra işlemlerinizi tamamlamış oluyorsunuz. Hemen gelip M X token'ine bakmak istiyorum. Buradan geri çıkalım. Gelip spot kısmına geldiğimizde hemen gelip burada M X token'ini görüyorsunuz. Şu anda üç nokta altı dolardan işlem görüyor. Ben size dört M X tokeni direkt hesabınıza aktarmış olacağım. Siz de gelip ondan sonra isterseniz çekebilir, isterseniz işlemlerinizi kaldığı yerden devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle M X C borsasında yeni bir kampanyadan bahsettim. Siz de videoda gösterdiğim, anlattığım kısımları yaparak dört tane M X tokeni kazanabilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki linklerde bütün detaylar yer alacak. Gelip oradan da takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.